Merhaba arkadaşlar, Clio araçlarında sinyal kolu ve far kolunun nasıl aydınlatma lambalarının nasıl çalıştığını anlatacağız. Öncelikle arkadaşlar yüksek model araçlarda şurada oto yazar. Oto demek arkadaşlar karanlıkta otomatik olarak kısa hüzmeli farları kendisinin yakması anlamına gelir. Yani karanlığı gördüğü zaman otomatik yakar. Daha alt nesil grup araçlarda burada sıfır yanar. Bu sıfırda arkadaşlar herhangi bir aydınlatma lambasının yanmadığını, sadece e, alt taraftaki gündüz farlarının dahil olduğunu gösterir. Bunu yaktığımız zaman plaka lambaları, yani park lambası anlamındadır arkadaşlar. Plaka lambaları e, devreye girer. Yani şurada gördüğünüz gibi yeşil olan işaret plaka lambalarının çalıştığını bize gösterir. Bir tık daha yukarıya çevirdiğimiz zaman arkadaşlar bu da kısa hüzmeli farların devreye alındığını bize gösterir. Yani şu görmüş olduğunuz yeşilin altındaki dik, e, altındaki diğer yeşil de kısa hüzmeli far işaretidir. Kısa hüzmeli farları yaptıktan sonra arkadaşlar her araçlar için standarttır bu. Bu kolu arkadaşlar geriye doğru bakın. Şu şekilde öne arkaya gider bu kol. Geriye doğru ittirdiğiniz zaman kısa hüzmeli farlar devreden çıkar. Gördüğünüz gibi mavi uzun hüzmeli farlar devreye girer arkadaşlar. Bunu tekrar kendi konumuna aldığınız zaman kısa hüzmeli farlar yanmış olur. Devamında arkadaşlar şuradakiler de sis lambalarıdır arkadaşlar. Bakın ön sis lambaları gene işareti gördüğünüz gibi buradadır. Ve arka sis lambaları ve ön sis lambaları aynı anda yanmaya başlar ki işareti de şu gördüğünüz işarettir. Şimdi bunları da kapattık. Selektör dediğimiz lambada arkadaşlar kendimize doğru çekip bıraktığımız zaman gördüğünüz gibi selektör yapmış oluruz. Yani uzun kısa demek arkadaşlar. Ee, ikaz anlamında kullanılır. Karşıdakini ikaz etmek istiyorsak veya e, farklı bir durum varsa bunda da uzun kısa yapıp karşıdakini ikaz edebiliriz arkadaşlar. Sinyal kolumuzda da yukarıya doğru kaldırdığımızda sağ sinyal, aşağıya doğru indirdiğimizde de sol sinyallerimiz çalışır.